Şöyle iki buçuk litre çarliston biberim var. Bunları ben böyle güzelce yıkadım. Sadece saplarını çıkardım. Çekirdeklerini falan çıkarmadım. Şöyle gördüğünüz gibi. İçerisine bol su doldurdum. Bol suda önce yumuşayana kadar haşlayacağım bu çarliston biberleri. Daha sonra nasıl yapılacağını göstereceğim size de. İlk haşladığımız sudan süzüyoruz. Ben şöyle bayağı yumuşattım hemen olsun turşum diye. Rengi de gördüğünüz gibi değişti. iki buçuk kilo biberi buraya süzdüm. Şimdi tenceresinde diğer soslarını kaynatacağım. Yine kaynatırken neler koyduğumu söyleyeceğim size de. Şimdi bu haşlanmış çarliston biberimi birazcık beklemeye alıyorum. Diğer e, malzemeleri kaynayana kadar onu da hemen göstereceğim. Hemen yapacağım suyu hazırlamaya başlıyorum. iki buçuk kilo biber için iki buçuk su bardağı su, tencerenin altını açmıştım. O yüzden böyle ses çıktı. iki buçuk su bardağı su ekliyorum. Siz bir kilo yapacaksanız bir su bardağıyla devam edebilirsiniz. iki buçuk su bardağı suyunu ekledim ben iki buçuk kilo biberim biber içinde iki bardak üzüm sirkesi ekliyorum.
Bir kilo için.
Elma sirkesi kullanmak isterseniz yine kullanabilirsiniz. Ben iki buçuk kilo biber için beş su bardağı elma sirkesi ekledim bu arada. Kilo için bir çorba kaşığı iri tuz ekliyorum. Benim iki buçuk kilo olduğu için biberim iki buçuk çorba kaşığı iri tuz katacağım. Dolu dolu. Sonra yine her bir kilo biber için bir tatlı kaşığı şeker. Ben yine iki buçuk tatlı kaşığı şekerimi ekledim. Şimdi altını açıyorum. Kaynayana kadar bekleyeceğim. Kaynadıktan sonra haşlanmış biberlerimi ve sarımsağını üzerine ekleyeceğim. Şöyle burada hazırladığım turşunun suyu iyice alttan alttan karıştırıyorum bu şekilde kaynayana kadar. Yani ara ara karıştırıyorum tuzu erisin içerisinde diye. Kaynadıktan sonra üzerine e, haşlamış olduğum biberleri ekleyeceğim. Şu anda kaynıyor zaten. Gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle üzerine hemen haşladığım biberleri ekleyeceğim. Biraz bu suyuyla birlikte birbirlerine karışsınlar diye. Biberler haşlanmış olduğu için zaten çok durdurmayacağım burada. Bir beş altı dakika birbirlerine karıştıktan sonra e, turşu şişesine, kavanozuna alacağım bunları. Bu aşamada biberlerini koyunca üzerine sarımsağını da ekleyeceğim. İki baş sarımsak ayıkladım. Onları da yine üzerine ekleyeceğim.
Bu şekilde hemen e, ertesi günü hazır oluyor turşunuz. Dolapta soğuttuktan sonra ertesi gün yiyebilirsiniz. Demek ki suyundan iyice süze süze bu şekilde dolduruyorum tencerenin içerisine. Şöyle hepsini katayım. Gördüğünüz gibi nasıl e, söndü biberler, bayağı azaldı yani. İlk doğrayıp kattığımda tencereye sığmayacak derecedeydi neredeyse. Ama şimdi bayağı küçüldüler. Şimdi bunu karıştıracağım. Üzerine de ayıkladığım sarımsakları ekleyeceğim. iki baş kadar. Burada beş on dakika kaynamaya bırakacağım bunu. Şöyle yeteri kadar kaynadı bu. Yaklaşık beş altı dakika kaynattım. İyice sirkesiyle birleşti biberlerde. Daha fazla kaynatmak istemiyorum çünkü biberler de pişmiş olduğundan dolayı e, iyice erimesin biberler diye. Hemen şimdi kavanoza dolduracağım. Bunu soğuk bir yere kaldıracağım. Yani sarımsağını siz istediğiniz kadar katabilirsiniz. Ben e, iki diş kadar kattım sarımsağını. Şöyle aralarda gözüküyor. Tabii bu zevkinize kalmış. Şimdi hemen ben bunu doldurayım. Soğuyunca da gösteririm yine.
Şöyle ben bunu dolaba koydum olunca şöyle büyük kavanozda. Gördüğünüz gibi hemen ertesi gün yemeğe hazır. Biraz sıcak kapattığım için kapağını hemen açmak istemiyorum. Bu da çünkü tutmuş kapağı. İstediğiniz zaman tüketebilirsiniz. Yağ sıkış yapılabilen bir turşu. E, ayrıca suyuyla birlikte de yiyebilirsiniz. Suyu da çok güzel oluyor sirkeli olduğu için. Şöyle bu turşumuz da hazır. Hemen ertesi gün yemeye başlayabilirsiniz. Yani hemen yemeye başlamak istemiyorsanız da biberini çok pişirmenize gerek yok. Bu kadar kolay ve lezzetli bir turşu. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.